Kamyonu çektireceğiz Taylan. Onun için ne yapıyoruz? Önce ördeğimizi kuruyoruz. Ondan sonra kamyonun ön tarafına bağladığımız ipimizi ördeğimizin boynuna bağlayıp ve şimdi teste başlıyoruz. Gel Taylan, bakalım beraber. Gel oğlum. Evet, bakalım kamyonu çekebilecek mi? Hayır, çekemedi. Taylan ne yaptı oğlum ördeğimiz? Bu ördeğimizin gücü yetmedi. Birazcık ittirsin şöyle. Çekmesin mi oğlum ördeğimiz? Kurtaralım mı onu oradan?
Ördek.
Taylan Ege izin vermedi ördeğine. Otobüsü mü çektirsek acaba? Aa, ne varmış oğlum orada?
Aba.
Aa bak, çöp kamyonumuzu içine çöp atalım mı şimdi o zaman? Hadi çöp getir bize. Çöp atalım içine. Onunla oynayalım.
Uda. Uda.
Evet, getir oğlum, hadi içine çöp koy. Hı. Çöp koy içine. Evet, aferin, onu da doldur şimdi.
Doldur.
Aferin. Alkış. Başka da çöp getir. Başka çöp getir. Evet. At içine. Onu da doldur içine oğlum. Aferin sana. Bir de ona arabalarımızı da atalım içine. Evet. Onu da doldur oğlum. At içine. At çöpümüzü. Nereye gitti çöpler Taylan?
Evet.
Göster hadi oğlum bize. Nerede çöpler?
Orada.
Sen göster. Ha, orada mı bakalım bir? Kaldır ama bir içine bir bakalım. Nereden kaldırıyorduk? Evet. Şuradan kaldır. Evet. Aa, neler varmış.
Abiler.
Arabalar da varmış. Hepsini çöpe mi attın oğlum onların? Evet.